En zayıf yerleri aa buralardı.
Ayrı bir mutluluk bizim orada. Baksana şuraya.
Hmm.
Yani geldiğimizde hiç ek, bitmemiş gibi gözüken vardı.
Evet.
on santim olan vardı, yirmi santim olan vardı. Bak hepsi aynı seviyeye eşitlenmiş. Ve işin enteresan tarafı, yani bir atım daha yapılsa şu aradakiler de bak çıkmış mesela. Bak şurada ben ya yerde ya bak buyurun.
Hava şartları bozuk gitti başkan.
Buyurun, buyurun bak yerde.
Bu seneki hava şartlarına göre
Bu bugünkü
Adem Bey elli santim elli santim yüksekliği var, başak vermiş.
yine de iyi abi.
Bakın arada gölgede başak vermiş bakın.
evet. Ya mutlaka.
elli santim yüksekliği var. Yani
Halo sen bayağı yer kaplıyorsun ha. Ezmişsin yani.
Abi o adamı çıkardı oradan.
<laughs>
<laughs>
Evet.
aynen öyle.
Evet arkadaşlar, bu bizim mandıranın arkasındaki e, su fiskiyesiydi. E, işte gördüğünüz gibi aynı noktadayım.
<laughs> Abi diyor o adamı diyor çıkart buradan diyor. <laughs> Zarar verecek.
Yok şaka.
Yusuf Bey görmesin.
Şakası.
<laughs> Hay mübarek olsun. Bak.
Yok güzel olmuş da.
Abi dehşet güzellik ya, maşallah
Ha, güzel olmuş.
Ben şimdi buğdayı hayal edemiyorum şu
maşallah.
Abi bu var ya, eğer su burada su olmasaydı, burada su olmasaydı bu bu kadar daha olurdu.
anda.
Buraya kadar gelirdi abi bu. Su bu seneki hava şartları çok yağmur yağdı, ondan dolayı bu şekilde geldi. Gene de bu şekilde iyi. İlk zaman geldiğimize göre yine de bu şekilde iyi yani. Hem de çok çok iyi.
Hepimize hayırlı olsun kardeş.